Allah Resulüne Muhammed'in salavat. Bir şey söyleyeyim. Belki de şimdi içinizde diyordunuz ya bu nasıl bir adam falan diye de. Şöyle, eğer biz yurt dışı, 3 tane ilahi adımız var Peçeli olarak. Yurt dışında yaşamış olsaydık, inancınız olsun, çok bu Türkiye'de daha geldiğimizde çok farklı karşılanırdı. Allah sizden razı olsun, ne muradınız varsa nasip eylesin. Dediğim gibi başında düğün, nişan vesaire vesaire iş yeri açılışlarında sevgili Hocam Ramazan hocamızla birlikte Semazenimiz ve Azizler Peçeli Bölümü hizmetinizde irtibata geçebilir. Evet, şu anda tekrar mikrofonu Ramazan hocamıza.
Evet. Şimdi inşallah çekilişimizi yapacağız. Tabii bakalım Allah kimi davet edecek. Bizler Hacılar Turizm, Hac ve Umre Organizasyonu olarak inanın şöyle kenardan sizi izliyorum. Allah'ım bana imkan versen de hepsini götürebilsem diye içimden geçiyorum ama tabii güç meselesi. Dolayısıyla bir kişi umre hediyesi çekilişi olacak. Bakalım Mevlam kimi takdir edecek, inşallah çekilişi yapacağız. Ama öncesinde hep beraber Resulullah'ın himmeti olsun, şefaati üzerimize olsun diye bir salavat getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmiyyin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmiyyin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmi.
alihi ve sahbihi ve sellim.
Şimdi tabii biz şunu söylüyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kadın yanında mahremi olmadan 3 gecelik yürüyüş mesafesini kendi başına mahremsiz gitmesi helal olmaz buyurdu. Onun için bir tane çekiyoruz, akabinde 3 tane de yedek çekeceğiz. Bakın Bursa şubemizin, Hacılar Turizm Bursa şubemizin açılışında biz 3 kişiye umre hediye ettik ama inanın 9. umreye gitti. Yani her bir çekiliş için 3 tane yedek çektik. Birinci yedek gidemedi, ikinci yedek gidemedi, üçüncü yedek gitti. Onun için bir tane asıl olarak çekiyoruz. Gidememe durumu olursa 3 tane daha yedek, birinci yedek, ikinci yedek, üçüncü yedek olarak çekmiş olacağız inşallah.
Çekiyor muyuz hocam? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salavat çekelim inşallah. Bir karıştırma da yapsınlar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Allah'ım. Evet, şu an çektiğimizde bu şahsı arayacağız. Eğer telefona çıkarsa kazanıyor. Tabi gidememe durumu olabilir diye biz ayrıyeten 3 tane de yedek çekeceğiz. Şu ön tarafı lütfen boşaltalım Allah rızası için. Dolayısıyla eğer telefona çıkarsa hakkı vardır. Ama telefona çıkmazsa telefonu hazır etsen. Bismillahirrahmanirrahim. Şefaat buyur ya Resulallah. Kimi zatına davet ediyorsun, kimi beytine davet ediyorsun. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Yasine Sarı. Yasine Sarı. Burada mı? Ara bakalım.